Yani biri değil, ikisi değil. Yani üç yarışmacı da şans vermiyor neredeyse.
Ya.
Ne diyorsun kaptan?
Yazık.
Şefim aa, ne olacağını bilemeyiz yarışmadan. Ama biraz küçümseme gibi gördüm ben. üç sıfır, üç sıfır.
Hayır, hayır, hayır.
Burada yani o kadar boş, boş insan yok yani.
Benim söylediğim cümleyi tam anladın mı Emre?
Anladım da.
Yo, yo.
Enerjileri var mı?
Hayır.
Sadece sen değilsin.
üç sıfır yani büyük bir şey yani.
Ya bunda bir şey yok.
yani
Biz üç sıfır almayı temenni ediyoruz diyorum yani.
insanlar var, ona göre konuş.
bunda bir şey yok. Ya bunu niye demeyeyim ki ben bunu? üç sıfır almayı temenni ediyoruz. Ama diyorum bak bizim hatalarımızı deneyim haline çevirirsek siz de alabilirsiniz diyorum yani.
Çok iddialı.
Burada ciddi bir hata yaptık, bir şeyler oldu.
Çok fazla ya. Bu kadar küçük görmeyin karşı takımı.
Bence çok büyük çarpıtıyorsun.
Ya küçük görme değil.
küçük Görme değil. Herkes kendi söylüyor.
Şimdi sen de şunu diyebilirsin bak. Şunu, Emre şunu söyleyebilirsin bak.
Biz öyle görüyoruz üç sıfır görüyoruz diyorsunuz.
Bak diyebilirsin ki biz de önümüzdeki iki oyunu alacağız. İddialı bir şekilde bunu söyleyebilirsin sen de. Hani bunda bir şey yok ki. Biz de diyoruz üç sıfır bitirmeyi temenni ediyoruz diyoruz yani. Bunda bir şey yok.
Ya ben şurayı anlamadım. Hani o dörtlü kırıldı da o dörtlüden dolayı alabilirler falan, değişti de falan. Yani biz şimdi kazanmamış olabiliriz ama hepimiz birbirimizden yetenekliyiz ki buradayız. Yani o dörtlü olmasa biz hiçbir şey alamayacağız. Ben anlayamadım. Orayı tekrar üzerine geçersen çok sevinirim.
Tabii ki yanlış anlamış olabilirsin ama söylediğim şey şuydu zaten, sonunu öyle bağlamıştım. Dedim ki ben o dört arkadaşımla çalıştım. Nasıl çalıştıklarını biliyorum. Yani burada zaten hepimiz iyiyiz. İyi olmasak bu on altının içinde olmayız.
Yo ama yukarıdan çok fazla bizi aşağıdayken izleme fırsatın olmuştur diye düşünüyorum.
ama Genel olarak birlikte çalışmanın izlemekle aynı şey olduğunu düşünmüyorum.
Eren.
Evet şef.
Sana şunu sormak istiyorum. Çok alışık olmadığımız bir şekilde kırmızı takımın kaptanı ilk olarak elemeye gitti. Kırmızı takım kaptanlığı yapmış biri olarak bunun kaptanlık motivasyonuna nasıl etki edeceğini düşünüyorsun?
Şimdi ben de tam onu konuşmak istiyorum. Bence kitabın ortasından konuşmak gerekiyor. Yani arkadaşlar üç sıfır diyor. Tabii herkes yenmek ister. O, o takım da yenmek ister. Hatta son kurşuna kadar mücadele veriyor. Son dakikaya kadar. Ama şöyle bir şey var. Günün sonunda takımından iki tane kişi siyah önlük giymiş ve bu insanların motivesi düşer. Bizde de olsa bizde de düşer.
Birisi de kaptan.
Birisi kaptan yani şimdi lider var. Bütün gemiyi sürükleyen kaptan ama günün sonunda bir ayağı çukurda. Matematik bu, bu yönde. O yüzden motive düşebilir ki düşmüş de bence. Bu takım da biraz daha inanıyor. Tabii bir sıfırın verdiği bir rahatlık da var. Daha motiveler. Biz de yani daha motiveyiz günün sonunda. Ya üç sıfır, iki bir falan demeyeceğim. Bugün iyi yemek yapan kazanacak ama gönül ister ki sekiz arkadaştan, mavi takımdan kimse gitmesin. Bu kadar. Benim tek temennim bu.
Milan.
Evet şefim.
Sen nasıl geçti?
Arkada daha yarışma başlamadan terlemeye başladım zaten. Çok motive girdik. Arkada şarkılar, türküler.
Gayet enerjiyiz şefim. Her zamanki olduğu gibi. Sonuna kadar mücadele mücadelemizi vereceğiz.
Şükrü, sen nasıl geçti?
Evet şef. Güzel geçti. Ee, bildiğimizi yaptık yine. Biz yani kendi sevdiğimiz gibi değil, sizin istediğiniz gibi tabaklar ortaya koyuyoruz. Bence bizim başarımızın sırrı bu. Ee, yani söylediklerinize odaklanıyoruz. Etrafımızı kontrol ediyoruz. Belki bir yemeği üç dört sefer tadıyoruz. Farklı farklı kişiler. Eksiklerini tamamlamak için ayrı ayrı istasyonlarda geziyoruz. Biri bir işi yaparken başka bir işle ilgileniyor vesaire. Bu kolektif yapı bize başarıyı getiriyor. Ben de mesela üç sıfır kazanmayı amaçlıyorum. Zaten bir hayatta hedef koyarken de ben hep en yukarıya koyuyorum. Çünkü yani hedefleriniz ne kadar büyük olursa o kadar fazla çaba harcıyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz. Bunu arkadaşlar aşağılamaya da başka bir şey olarak algılamasın. Biz tamamen en iyisini istediğimiz için en iyisini söylüyoruz. Ve en iyisi için burada mücadele ediyoruz.
Dört oyunda bir tane yemek kazandı.
Boş ver.
Takımıma çok güveniyorum. Yani ayrı ayrı hepsini zaten çok başarılı buluyorum. Bence bugün yine güzel bir gün geçireceğiz. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Mustafa takım içinde gerçekten inanılmaz iyi uyguladı yani. Neredeyse herkese iyi anlaşıyor. En azından bizim dışarıda gördüğü kadar. Mustafa nasıl gidiyor?
Şef süper gidiyor. Ee, takımın parçası olmaktan çok keyif duyuyorum. Ee, takımımda şunu gördüm. Kimse kendisi için değil, herkes takım için mücadele etti burada ve e, kafalar arasında sürekli bir bilgi alışverişi vardı. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani e, herkes bildiğini söylüyordu, değerlendiriyorduk. Doğruyu ona göre bence bulduk. E, yapmış olduğum üründe e, problem yaşamama rağmen takım arkadaşlarımın e, iyi iş çıkarmasından dolayı oyunu kazandık. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. E, enerjiler de çok iyi. Bir takımda uyum olduğu sürece bence takım takımdır.